Bizde şöyle bir durum var. Biz hep iyi dediğimiz oyuncuların ayağına bakıyoruz. Herhangi bir kolektif, herhangi bir takım oyunu, herhangi bir strateji göremediğimiz için zaten reaksiyon gösteriyoruz. Sıkıntımız bu. Yani Hakan çıkacak, atacak. Kerem Aktürkoğlu çıkacak, Cengiz çıkacak, Orkun gelecek. Hep böyle birinden bir şey bekliyoruz.
Serkan, bir şu e, santrafor anlamında bir planlama yapılması lazım mutlaka. Bu çocukları büyük takımlarda eziliyorlar. O zaman gideceksin, göndereceksin, Anadolu takımlarında oynayacaklar, gelişecekler bir şekilde. Bu santrafor işini nasıl çözeceğiz bilmiyorum. Elde de kala kala da Cenk kaldı, daha başka da adam yok.
Ya Cenk Al, Bertu'yla başlasak ne olurdu?
Ya Cenk de belli bir yaşa kaldı.
Ay mesela hayır otuz beş kez rakip ceza alanında buluşuyoruz topla. Ne olurdu yani? Hiç Enis Destan'la başlasak dünden daha mı kötü olurdu?
Çok da kötü olmaz. Hayır, kötü olmaz da.
Benim bahsettiğim o. Ya da Yusuf Sarı'yı oynatsan. Yani tercihlerin eleştirilmesinin sebebi o. Forvetimiz yok. Var forvetimiz.
Var da nitelikli forvetimiz yok işte.
Abi nitelikli. Bak.
Ya nitelik önemli. Nitelik önemli kardeşim. Şimdi Cenk varsa şu anda hiç Bertu düşünür müsün sen?
Hayır tamam da Cenk Özkaçar'ın stoper olan Cenk'in ki bence Valencia'da daha da iyi yerlere geleceğini düşündüğüm genç bir kardeşimiz.
Ha?
La Liga'da oynayan bir oyuncu. Stoper oynayan bir oyuncuyu sol bek koyma zorunluluğun yok.
Yok.
Onur'un var orada iki maç. Onur'u o da Bochum altyapısından yetişmiş. Almanya'da yetişmiş bir oyuncu olduğu için Hikmet Hoca da onu iyi bilir Kayseri'den.
Evet.
Gerek sağ önde sol arkayı da çektiğin zaman iki maç Şenol Hoca çekti oynayabiliyor. Şimdi elinde böyle durumlar var. Maçın kazanacağının garantisi var mı? Bak garanti yok. Mevzu o değil.
Yani illa santraforla oynamak zorunda değilsin. Senin gole yakın orta saha oyuncuların da var. Cengiz atar mı? Atar. Hakan atar mı? Atar. Orkun atar mı? Atar. Kerem atar mı? Atar. Bunların hepsi esasında şutör oyuncular. Ceza sahasında o çevresinden gol atabilecek oyuncular. Bir sistem değişikliği de yapabilirdi. Fakat çok net, yani tamamen böyle Kuntz'un üzerinden de okumak da ben çok istemiyorum. Çünkü biz günah keçisi bulmayı çok seviyoruz.
Ersun Yanal geldi. Abdullah Avcı geldi. Şenol Güneş geldi.
Fatih Terim gel.
Fatih Terim geldi. Şimdi Kuntz gitse, başka bir teknik direktör gelse bu sorunlar bitecek diye bir durum yok.
Hayır.
Avrupa maçları nedeniyle sezona erken başlayan siyah beyazlılar, milli arayı iyi değerlendirerek dinlenme fırsatı buldular. Gelecek hafta oynanacak Trabzonspor karşılaşması hazırlıklarına başlayan Kara Kartal'da, sakatlığı nedeniyle oynayamayan savunma oyuncusu Tayyip Talha Sanuç, bireysel antrenmanlara başladı. Beşiktaş bu sabah, Trabzonspor ile deplasmanda oynayacağı maçın hazırlıklarına, teknik direktör Şenol Güneş yönetiminde gerçekleştirirken, hazırlıklarına yarın saat on sekizde, basına kapalı yapacağı antrenmanla devam edecek. Beşiktaş yönetiminin orta saha arayışları devam ediyor. Kadrodaki yabancı bir futbolcusuyla yollarını ayırması halinde, on numara bölgesine transfer yapacak. Bu doğrultuda ayrılık ihtimali en yüksek olan isimlerin başında, Jackson Muleka ve Jean Onana geliyor. Listesindeki adaylarla görüşen yönetimin, sürpriz bir yıldızı gündemine aldığı öğrenildi. Konuyla ilgili iddia, İngiltere basınından geldi. Habere göre siyah beyazlılar, Manchester United forması giyen Hannibal Mebri'yi kadrosuna katmak için harekete geçti. Haberde, Tunuslu futbolcunun takımda kalmayı planladığı, İngiliz devinde, düzenli olarak forma şansı bulamayacağının da farkında olduğu bildirildi.
Beşiktaş'ın yirmi yaşındaki genç oyuncu Hannibal için, geçtiğimiz günlerde kiralama teklifi yaptığı, ancak bu teklifte satın alma maddesinin de yer almasını talep ettiği için reddedildiği belirtildi. Ayrıca İngiliz ekibine yaptığı teklifin, transfer sezonunun biteceği on beş Eylül'e kadar revize etmesi durumunda, transfer için hala şansının olabileceği vurgulandı. Konuyla ilgili, Tunus milli takımı hocası Jalel Kadri'nin de, Mebri'yi düzenli olarak forma giyeceği bir takıma gitmesi yönünde uyardığı aktarıldı. Genç futbolcu, geçen sezon kiralık olarak gittiği Birmingham'da, kırk bir karşılaşmada görev alırken, bir gol atıp, altıda asist yaptı. Güncel piyasa değeri sekiz milyon euro olan Hannibal'ın, İngiliz ekibi olan sözleşmesi, iki bin yirmi dört yılında sona erecek. Kara Kartal'da, transfer döneminin bitimine az bir süre kala, çalışmalar sürerken, gözler yerli oyuncu takviyesine çevrildi. Bu doğrultuda siyah beyazlılarda, önemli bir gelişme yaşandı. İngiltere basınında çıkan habere göre Beşiktaş, sol bek pozisyonu için Umut Meraş ile yollarını ayıracağı ve eski futbolcusu Rıdvan Yılmaz'ı kadrosuna katacağı belirtildi. Performansıyla teknik heyetin gözünden düşen Umut Meraş için, Samsunspor devreye girerken, görüşmelerin devam ettiği ve transferin kısa süre içerisinde bitebileceği belirtiliyor. Ada basındaki habere göre, yirmi iki yaşındaki oyuncu, birkaç gün sonra İskoç ekibi Glasgow Rangers'tan ayrılabilir. Rıdvan Yılmaz'ın takımda, kendi bölgesi için üçüncü seçenek konumuna geldiği ve Beşiktaş'a kiralık olarak gidebileceği ifade edildi. Ayrıca genç futbolcunun, Rangers'ta azalan dakikalarının ardından, kulüpte kalmak istemeyeceği de aktarıldı. Güncel piyasa değeri dört nokta beş milyon euro olan oyuncunun, İskoç kulübü ile olan sözleşmesi, iki bin yirmi yedi yılında sona erecek. Rıdvan geçtiğimiz sezon, dört milyon euro bonservis ücreti karşılığında, Beşiktaş'tan, Glasgow Rangers'a, transfer olmuştu. Transfer konusunda, ezeli rakipleri Galatasaray ve Fenerbahçe'nin transferleri karşısında eleştirilen, ancak nokta atışlarla kadrosunu güçlendiren Beşiktaş, iç transferde de düğmeye bastı. Kara Kartal, Cenk Tosun ve Salih Uçan ile sözleşme uzatmak için görüşmelerini hızlandırırken, yönetim iki oyuncuya da imza attırmak istiyor. Tecrübeli milli golcü Cenk Tosun'un ilk görüşmede yıllık kırk beş milyon Türk lirası istediği öğrenilirken, siyah beyazlı yönetim, yıldız forvetle ortak bir noktada buluşmaya çalışıyor. Sakatlığını atlatan ve takıma dönen Cenk'in, takım planlamasında büyük önemi bulunuyor. Orta saha futbolcusu Salih Uçan ile de görüşmeler devam ederken Salih, yıllık kırk milyon Türk lirası istiyor. Beşiktaş yönetimi, teknik direktör Şenol Güneş'in oldukça önem verdiği Salih Uçan ile de ortak bir rakamda anlaşmayı hedefliyor. İki futbolcunun da sezon sonunda sözleşmesi sona erdiği için, devre arasına kadar yeni sözleşme yapılamaması durumunda, diğer kulüplerle gelecek sezon için anlaşma hakları bulunuyor. Siyah beyazlılar, Avrupa listesi için, sürenin dolmasına rağmen, on beş Eylül'de sona erecek transfer döneminde, bir forvet oyuncusunu daha renklerine bağlamak istiyor.
Yönetim, bu doğrultuda İngiliz ekibi Arsenal forması giyen Nicolas Pepe için girişimlerini sürdürüyordu. yirmi sekiz yaşındaki fildişi sahilli sağ kanat oyuncusunun boşa çıkmasını bekleyen Kartal, bu transferi, bedelsiz olması halinde, bitirmeyi hedefliyordu. on numara ile ilgili beklenti devam ederken, yabancı kontenjanı dolu olan Beşiktaş, bu transferi, ancak ayrılık durumunda gerçekleştirebilecek. Yeni transfer Onana ve Muleka'nın adı, sürekli ayrılacaklar arasında geçse de, şu an için böyle bir durum yok. Transfer dönemi kapanmadan, İspanyol ekibi Cadiz, Onana'ya kiralama teklifinde bulunmuş, ancak bir nokta dört milyon euroluk maaşının, sadece beş yüz bin eurosunu karşılamayı önerdikleri için, teklifleri geri çevrilmişti. Muleka içinse Yunan ekibi P A O K, iki nokta beş milyon euro, satın alma opsiyonlu teklif yaptı, fakat bu da, kabul görmedi. Forvet Muleka için, ancak beş milyon euro ve üzeri gelen tekliflerin, değerlendirilebileceği belirtildi. Avrupa maçları için sezona erken başlayan siyah beyazlılar, milli arayı fırsat bilerek, dinlenme imkanı bulurken, ligin beşinci haftasında, Trabzonspor ile deplasmanda oynayacağı maçın hazırlıklarına, üç günlük iznin ardından, bugün yaptığı antrenmanla başladı. Yeni transfer Eric Bailly de, takımla ilk antrenmanına çıktı. Öte yandan fildişi sahilli defans oyuncusu Eric Bailly, dikkat çeken, önemli açıklamalarda bulundu. Bailly konuşmasında, buraya geldiğim için, iyi hissediyorum. Şimdi iyi bir başlangıç yapmam gerek. Buraya gelmeden önce Zaha'yla konuştum. Onun Galatasaray'a gittiğini biliyordum, o da beni Galatasaray'a getirmek istiyordu. Fakat teknik direktör Şenol Güneş'le, Trabzonspor'da beraber çalışan Zokora'yla, daha çok konuştum. Bana Şenol Güneş hakkında, çok güzel şeyler söyledi. Sonrasında, Şenol Hoca'yla konuştuğumda, güven duydum. Bu yüzden de, burayı tercih ettim. Onun hakkında, hep güzel şeyler duydum. Burada oynamak benim için farklı bir deneyim olacak. Ligin önemi büyük. Deneyimlerimi buraya taşımak ve burada kupalar kazanmak istiyorum. Takımdaki Masuaku'yla iyi bir iletişimim var, arkadaşlarımdan birisi de o, Aboubakar'ı biliyorum, iyi bir futbolcu.